Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda Galata Wind hissesine bakacağız. Seçimden sonra hangi hisse senetlerine yatırım yapılabilir yayınlarımızda 10.sundayız. Burada finansal durumuna kısaca bir bakıp ardından teknik analizine geçeceğiz. Bilançoya baktığımızda bakın kırmızı bölge, borcun olduğu bölge 738.5 milyon TL. Bilançosu güzel. 5,2 milyar TL fiziki varlıkları var. Uzun vadeli ve diğer varlıklar 3,6 milyar TL. Hakkaniyet 7 milyar TL. Diğer yükümlülük 1,3 milyar TL. Zaten sevgili dostlar bu da Simply Volume burada. Bakın şu en alttaki not, Galata Wind ödediğinden daha fazla faiz kazanır. Bu nedenle faiz ödemeleri endişe verici değildir diyor. Mesela şurada da borç teminatı kısmında da Galata Wind'in borcu iyi örtülmüş. İşletme nakit akışı %268, yani nakit akışı olumlu. Burada bir sorun yok. Galata Wind'in borç öz kaynak oranı son 5 yılda %55'ten %10,5'e düşmüştür. Burada da sorun yok. Galata Wind'in net borç öz kaynak oranı %8,3 olarak kabul edilir. Tatmin edici diyor. Finansal durumu kötü değil arkadaşlar. Finansal durum analizine baktığımızda kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayamıyor. Ama arada da tabi Himalaya dağları yok. Hemen hemen aynı banttalar. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılıyor. Burası çok önemli. 8,83 milyar TL, 1,74 milyar TL. Burada da gayet iyi. Kullanılan sermayenin getirisi 3 yıl önce %17.2'ymiş. Geçen yıl %11.7. Aktif getirisine baktığımızda endüstrisi ile aynı. Endüstrisi %5.8, şirketimiz %5.8. Öz kaynak karlılığına baktığımızda %8,9, endüstrisi %10.2. Biz İbre'nin ne diyorduk buradaki yayınlarımızda? %20'nin sağ tarafında, %20'nin sağ tarafında konuşlanması lazım. Pozitif görüntü için diyorduk. Geçmiş kazanç büyüme analizi. Burada şirket endüstrisini kıl payı da olsa geçmeyi başarmış. Yenilenebilir enerji endüstrisini biraz da olsa geçebilmiş. Türkiye pazarının altında kalmış. Burada son bir yıllık kazanç artışına baktığımızda pazarın oldukça altında endüstrisiyle birlikte görüntüsü iyi değil.
Evet, biz yatırım yapmak istiyoruz. Gelecek tahminlerine de tabii ki de kulak kabartacağız, bakacağız. Simply Wall'un geleceğiyle ilgili, Galata Wind'in geleceğiyle ilgili yorumları, mesela gelecekteki öz kaynak karlılığı 3 yıl içinde çok yüksek olacağı tahmin ediliyor. İbremiz burada sağ tarafında mesela. Şirketin %55.2, endüstrisi %10.2. Burada çok çok iyi. Evet, gelecek büyüme tahminleri sevgili dostlar. Simply Wall'un Galata Wind ile ilgili görüşü yıllık kazanç artışını tahmin etmişler. Endüstrisinin, yani yenilenebilir enerjinin ve Asya pazarının çok üzerinde görüyorlar yıllık kazanç artışını. Yıllık gelir artışı da aynı şekilde endüstrisini ve pazarını geride bırakıyor. Burada görüntü çok iyi. Evet, Simply Wall Galata Wind'in gerçeğe uygun değerini 45 TL olarak görmüş sevgili dostlar. Hemen hemen %100'e yakın bir kar oranı burada barındırıyor. Fiyat kazanç oranı akranlarıyla mesela kıyasladığımızda, akran ortalamasına baktığımızda akran ortalaması ekranı buradan bölüyor. Sağ taraf pahalı, sol taraf şişkin olmadığını gösteriyor. Burada Galata Wind konumu iyi sevgili dostlar. Sektöre karşı fiyat kazanç oranına baktığımızda tabi mesela burada Çin de var. Asya pazarıyla kıyaslıyorlar. Galata Wind burada sektör ortalamasına, endüstrisine göre pahalı görünüyor. 21.5, endüstri ortalaması 16 sevgili dostlar. Evet, şimdi biz burada teknik analize geçebiliriz. Ekran şöyle kalsın. Simply Wall'un tahmini 45 TL. Bakalım grafik ne diyecek. Dolar bazlı grafikte haftalık görüntüdeyiz. Bakın aşağıda destekler, yukarıda direnç bölgeleri, hem sarı kanal hem de 0.79 0.82 dolar bandı. Burada önünde iki tane aşması gereken direnç bölgesi var. 0.72 0.70 dolar iyi bir destek bölgesi. Bakın şu noktadan, şuradaki fitilden yani aldığımızda şuralar, şuradaki fitile temas ettirdik mesela, şuradaki mumların dipleri falan 0.72 0.70 dolar. Burada güçlü bir destek hattı olarak görünüyor. Fakat bu hisse senedine yatırım yapmak isteyenler alımlarını zamana yaysın. Yani diyelim 100 bin liralık alım yapacaksınız mesela.
2 hafta arayla alımlar yapın. Yani 100 bin liranıza pat diye hemen bir seferde almayın. Böylelikle 0.65, 0.64 dolara oldu da bir sarkma yaptı mesela, değil mi? En azından oraları da değerlendirmiş olursunuz zamana yayarak alırsanız. Önümüzde sevgili dostlar önemli tarihler. 25 Nisan'da faiz kararı var. Bir faiz artışı daha gündemde. Çünkü dolar faiz denklemini doğru rotaya oturtmak zorunda ekonomi yönetimi. Bir faiz artışı daha gelecekse 25 Nisan önümüzde. İşte faiz artışı olacak olmayacak tartışmalarıyla borsada güçsüz bir görüntü karşımıza çıkacaktır 25 Nisan'a kadar. Eğer orada faiz artışı gelmezse bir sonraki faiz kararı 23 Mayıs. Yani sürüncemeye bırakmaya gerek yok. Bu sefer 23 Mayıs'ta faiz artışı olacak mı olmayacak mı? Onun tartışması mı olacak yani? Bir iş olacaksa akıntıya karşı kürek çekmek anlamsızdır. Geciktirmeye gerek yok. Olacaksa 25 Nisan'da faiz artışı yapılsın. Yapılsın ki bir an önce soğumaya geçsin. Yani faiz tartışmalarını aşalım en azından. Mayıs ayında kritik tarihler var. Bunları unutmayın. 9 Mayıs'ta enflasyon raporu, 23 Mayıs'ta faiz kararı, 31 Mayıs'ta finansal istikrar raporu. Öncesinde 25 Nisan'da da faiz kararı var. Yani biz Nisan-Mayıs aylarında genel olarak sıkıcı bir seyir görebiliriz borsamızda ve şimdi anlattığım hisse senedinde. Haziran ayında yanılmıyorsam 13 Haziran olması lazım. Fed'in faiz kararı var. Orada bir faiz indirimi bekleniyor. Sürpriz olmazsa bekleniyor. Küresele belki ılımlı bir etkisi, pozitif bir etkisi olabilir. Biz gecikmezsek faiz kararında, mesela Nisan ayında 25 Nisan'da faiz artışına gittik diyelim. Biz de o tartışmaları en azından faiz artışı tartışmalarını en azından aşmış oluruz. Ve önümüze bakarız. Bakacağız. Simply Vol'un tahmini burada 45 TL. Sarı banda ulaştığında TL'ye vurduğumuzda 45 TL olacak mı? O zaman da 40'lı rakamlardan bahsetmemiz lazım dolar için. Mesela 43.70, 43.60 gibi olursa o zaman bu sarı bandın içinde 45 TL'ye tekabül ediyor. Yani Simply Vol'un tahmini burada 45.
Buraya ulaştığında dolar kuru bakalım 43-44 aralığında mı olacak? Bilemiyorum. Belki de sarı kanalı aşıp yukarılarda belki de 45 TL bandıyla karşılaşmış olur. Artık dolar hangi seviyede olur bilemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda 0.79 0.82 ile 0.72 0.70 bandı arasında buralarda geldili gittili olabilir. Oldu bir aşağıya sarkma yaptı, toparlama şeklinde mesela. 0.65 0.64'ü de yakalayabilmek için en azından, değil mi? Mesela 100 bin liralık alım yapacağız. O 100 bin liranın dörtte biri mesela 25 bin lirayı kullanmayalım, saklayalım. Burası oldu da görülürse değerlendiririz. En güzeli zamana yaymak ama 2 haftada bir, 20 günde bir gibi alımlarınızı yaparsanız mesela 4 kademe halinde 25-25 şeklinde o zaman zarar etme durumu riskinizi minimize etmiş olursunuz. Yani işte buna risk yönetimi diyorlar. Kendi risk yönetiminizi doğru yapmış olursunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Simply Wall'da kabaca bir finansal durumuna baktık ve Simply Wall'un tahminini gördük. Dolar bazlı grafikte de destekleri, dirençleri gayet net bir şekilde size gösterdiğimi düşünüyorum. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.